Elazığ, Türkiye'de ikinci doz aşılama oranı bakımından en düşük iller arasında yerini aldı. Son verilere göre Elazığ'da ikinci doz aşılama oranı yüzde altmış dokuz nokta sekiz oldu.
Sağlık Bakanlığı tarafından en az iki doz aşı olmuş on sekiz yaş ve üstü nüfus günlük aşı verilerinin güncel hali paylaşılmaya devam ediyor. Türkiye'de ikinci doz aşı uygulamanın nüfusa oranı yüzde seksen üç nokta doksan altıya yükseldi. Birinci doz aşı yapılma oranı yüzde doksan iki nokta yirmi üçe ulaşırken, birinci, ikinci ve üçüncü doz toplamı yüz otuz dokuz milyon yetmiş bir bin sekiz yüz yirmi bir oldu. Elazığ'da aşılama oranı ise sıfır nokta üç puan artarak yüzde altmış dokuz nokta sekiz oldu. Açıklanan verilere göre en az iki doz aşı olan kişi sayısının en yüksek olduğu iller Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırklareli, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak ve Manisa olurken ikinci doz aşı yapılan kişi sayısının en düşük olduğu illerse Şanlıurfa, Batman, Siirt, Diyarbakır, Bingöl, Muş, Mardin, Bitlis, Ağrı ve Elazığ oldu. Öte yandan İçişleri Bakanlığı seksen bir il valiliğine koronavirüs salgınının son dönemdeki seyri ve toplum sağlığına etkisiyle ilgili olarak genelge gönderdi. Genelgeye göre koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında aşısız kişilerden seyahat, etkinlik, iş yeri ve okullarda istenen P C R testi zorunluluğu kaldırıldı. Uçakla şehirler arası seyahatte aşısız, aşı sürecini tamamlamayan, son yüz seksen günde kovid on dokuz geçirmemiş kişilerden P C R istenmesine devam edilecek.